Bundan çok uzun zamanlar önce küçük güzel bir ülkede mutlu insanlar yaşarmış. Ülkede üretilen her şey paylaşılır, insanlar birbirinden farklı olmadan barış içinde hayatlarını sürdürürlermiş. Bu mutlu insanları izleyen kötü bir cadı, onların mutluluklarını bozmak için Sisler Dağı'nın tepesindeki evinden planlar yaparmış. Günlerden bir gün, sisli bir kış gecesinde cadı sihirli bir vazo yapmaya karar vermiş. Sihirli iksirine yarasa kanadı ve fil ağacı yaprakları da eklemiş. Kaynatmış, karıştırmış. Fil ağacı yaprağının kötü kokusu evin her yerini sarmış. Cadı son olarak kaynayan kazanına bir vazo atmış ve sihirli kelimelerini söylemiş.
Kazan, bazan, kayna kazan. <laughs>
Vazo kazandan çıktığında çok kötü kokuyormuş. Ama parlak altın renkli, çok ihtişamlı görüntüsü bu kötü kokuyu gölgede bırakmaya yetiyormuş. Cadı hiç vakit kaybetmeden sihirli vazosunu alıp mutlu insanların ülkesine doğru yola çıkmış. Hava soğuk ve yağmurluymuş. Saat geç olduğu için de tüm insanlar uykudaymış. Cadı bir tarlaya inmiş. Sihirli vazosunu yağmurdan ıslanıp yumuşamış toprağa gömmüş.
Bu sihirli vazoyla tüm insanlar kötülüğe bulaşacak. <laughs>
Cadı hemen oradan uzaklaşıp evine gidip sihirli küresinden olacakları izlemeye koyulmuş. Kış bitip bahar geldiğinde tarlaları sürme vakti gelmiş. Mutlu ülkenin çiftçilerinden Mehmet de tarlasını sürmeye başlamış. Öküzleriyle birlikte tarlasını sürerken sabanı aniden bir şeye takılmış. Mehmet yakınlaşıp ne olduğunu anlamaya çalışmış. Eliyle toprağı eşeledikten sonra ne görsün? Karşısında altın bir vazo parlıyor.
Aman Allah'ım, altın bir vazo. Yaşasın! Biraz kötü kokuyor. Galiba içinde bir şeyler çürümüş. Yıkayınca geçer herhalde. Nasıl olsa altın bir vazo.
Mehmet büyük bir heyecanla evin yolunu tutmuş. Yolu uzun olduğu için epey yorulmuş ve biraz dinlenmek için bir elma ağacının altında dinlenmeye karar vermiş. Ağacın altına oturmuş ve vazosunu da yanına bırakmış. Tam o sırada ağaçtan bir elma vazonun içine düşmüş.
Allah Allah. Bu da ne böyle? Ağaçtan bir elma düştü ve vazonun içi elmayla doldu.
Mehmet, elmaları vazodan çıkardıktan sonra yanında getirdiği bir somun ekmeği vazonun içine koymuş. Vazo yine dumanlar çıkarmış ve içi ağzına kadar ekmek dolmuş. Vazonun sihirli olduğunu anlayan Mehmet, mutluluk içinde koşarak evine gitmiş.
Asiye, Asiye gel şuna bir bak. Tarlada sihirli bir vazo buldum. İçine ne koyarsan çoğalıyor.
Iy, bu ne be? Leş gibi kokuyor.
Mehmet vazonun sihirli olduğunu ispatlamak için hemen orada bulduğu bir kaşığı vazonun içine atmış. Vazo yine dumanlar çıkardıktan sonra içi kaşıkla dolmuş. Karısı da vazonun sihirli olduğunu anlamış. Onu alıp yıkamış. Vazo pırıl pırıl olmuş ama kötü kokusu hala geçmemiş. Sihirli vazo artık onlar için o kadar değerliymiş ki kötü kokusunu asla dert etmemişler. Karısı vazoyu kimseye söylememesi konusunda Mehmet'i tembihlemiş. Vazoyu da gizli bir yere saklamış. Önceleri sadece ufak tefek şeyleri çoğaltıp sihirli vazonun verdikleriyle yaşamlarını sürdürürlermiş. Kötü cadı ise tüm bu olanları izler, kahkahalarla gülermiş. Sihirli vazo geceleri herkes uyuduktan sonra dumanlar çıkartır, bencillik hisleri yayarmış. Günler geçtikçe Mehmet ve Asiye hiçbir şeyden memnun olmayan, daha çok isteyen insanlar haline dönüşüyorlarmış. Sihirli vazoda altın çoğaltıp ihtiyacı olmadıkları şeyleri satın alırlarmış. Artık çok zenginmişler ama hiç mutlu olamıyorlarmış. Sürekli birbirleriyle kavga etmeye başlamışlar. Bir elmayı bile paylaşıp mutlu olan bu çift artık varlık içinde birbirlerine düşman olmuşlar. Mehmetlerin komşularından birisi onların bu ani zenginliğini merak ediyormuş. Bir gün gizlice onları camdan izlemeye başlamış ve sihirli vazoyu görmüş. Bir gece yarısı komşusu eve girmiş ve vazoyu çalmış. Sabah olduğunda vazoyu yerinde göremeyen Mehmet, vazonun nerede olduğunu karısına sormuş. İkisi de birbirlerini suçlamaya başlamış. Büyük bir kavgaya tutuşmuşlar. Bu sırada da cadı amacına ulaştığı için kahkahalar atıyormuş. Vazonun çalındığını anlayan Mehmet, köy meydanına gidip insanlarla konuşmaya başlamış.
Herkes beni dinlesin. Altın vazom çalındı. Onu bulana tam bir kese altın vereceğim.
Altın vazonun dedikodusu bile köyde kötülük yaratmaya yetmiş. Herkes vazoyu bulmak ve zengin olmak istiyormuş. Birbirlerine acaba vazoyu o mu buldu diyen kötü gözlerle bakıyorlarmış. O sırada ülkenin en güzel ve en temiz kalpli prensesi Duru Sevgi de insanlardaki bu tuhaf değişikliği görmüş ve sebebini araştırmaya başlamış. Çok geçmeden de sihirli vazonun ünü saraya kadar gitmiş.
Muhafızlar, o sihirli vazoyu istiyorum. Hemen bulup bana getirin.
Kralın askerleri ülkeyi didik didik etmişler ve 5 gün sonunda sihirli vazoyu bulmuşlar.
Sihirli vazo bu muymuş? Ne kadar da pis kokuyor. Bana hemen onun sahibini getirin.
Muhafızlar Mehmet'i ve Asiye'yi bulup kralın huzuruna çıkarmışlar.
Evet Mehmet, anlat bakalım bu vazoyu bana. Ne işe yarar bu? Neden tüm halkım bu vazonun peşine düştü?
Yüce kralım, bu vazo sihirli bir vazodur. Biri bin yapar. İçine ne konulursa onu çoğaltır.
Olur mu öyle şey? Getirin şu vazoyu bana hemen bakayım.
Kral cebinden bir altın çıkartıp vazonun içine atmış. Kral çoğalan altınları etrafındaki insanlara dağıtmış ve tekrar vazonun içine bir altın atmış. Sihirli vazo yine dumanlar çıkararak altını çoğaltmış. İnsanlar "Daha çok yapın, daha çok yapın kralım" diye bağırmaya başlamışlar. O sırada Prenses Duru Sevgi vazonun büyülü olduğunu, insanlardaki bu açgözlülüğün kaynağının bu vazo olduğunu anlamış. Kral çoğalan altınları tekrar etrafına dağıttıktan sonra
Çok ilginç. Bu pis kokulu vazo nasıl böyle bir şey yapabiliyor anlamadım. İçinde ne var acaba?
kral meraklı gözlerle vazoyu incelerken kafasını vazonun içine sokmuş ve vazo yine dumanlar çıkarmaya başlamış. Birden etrafta onlarca kral olmuş. Vazo kralı da çoğaltmış. İnsanların şaşkın bakışları arasında çoğalan bazı krallar muhafızlara emirler verirken kimisi de oradan kaçmışlar. Tüm ülkede kargaşa çıkmış. Cadı ise amacına ulaştığı için kahkahalarla onları izlemeye devam ediyormuş. Kötülük aniden tüm ülkeyi sardığı için herkes birbiriyle kavga etmeye başlamış. Kargaşa esnasında Mehmet sihirli vazoyu tekrar eline almış. Yanındaki eşi Asiye ile çekişmeye başlamışlar. Ülkedeki bu kasvet ve kötü büyü sadece bir kişiyi etkilememiş. Temiz kalpli prenses Duru Sevgi, Mehmet ve Asiye'nin arasına girmiş. Durun, görmüyor musunuz? Tüm bu kavgaların ve açgözlülüğün sebebi bu vazo. Mutlu olmadıktan sonra bunca altın ve mücevher neye yarar? Prenses Duru Sevgi vazoyu eline alıp tüm gücüyle yere atmış. Sihirli vazo paramparça olmuş. Etrafı sessizlik kaplamış. Vazo temiz kalpli biri tarafından kırıldığı için cadının büyüsü bozulmuş. Ülkenin üzerindeki kara bulutlar hemen kaybolmuş ve insanlar birbirlerine mahcup gözlerle bakmaya başlamışlar. Olanları izleyen kötü cadı bağırarak bir kargaya dönüşmüş.
Prenses Duru Sevgi'nin temiz kalbi sayesinde insanlar mutluluğun malla ölçülebilecek bir şey olmadığını anlamış ve paha biçilemez sevgi dolu kalpleriyle mutluluk dolu hayatlarına devam etmişler.